Herkese merhaba hobidaşlar. Ee, size göstermek istediğim iki paketim var. Başlayalım. Şu şekilde. Matchbox Hıtch Haul serisi. Ee, bunları diğer video çeken arkadaşlarımdan görmüştüm ama e, internetteki fiyatları malum kara borsacılar yüzünden çarpı iki idi. E, ben bunları e, kutu başı adet başı kırk beş T L'ye aldım Armağan Oyuncak'tan. Sanıyorum tekrar e, sevkiyat e, gelmiş. Aslında bir süredir e, yoktu bu ürünler Armağan Oyuncak'ta. Bilginiz olsun. Beğenirseniz eğer e, oradan alabilirsiniz. Evet, kutularda sergilemeyi sevmeyen bir hobidaş olarak hemen açıyorum. Evet. Şöyle güzelce. Evet, böyle gördüğünüz gibi ufak bir adamımız çıkıyor. Yine aynı şekilde bu şekilde böyle bir ustamız. Evet. Şöyle bir huni, iki adet stop levhası. Evet, şöyle atom karınca diyorum ben. Atom karınca arabam. Tabii ki atom karınca değil ismi. Ee, ismi arkadaşlar Baja Bandit. İsmi Baja Bandit. Bu şekilde beyaz jantlı, yanları üstü açık, sevimli bir araç. Asıl olayımıza gelelim. Çekicimize. Evet, çekicimizde yandan, önden, evet. Aslında orta detaylı diyebiliriz. Ee, evet, renklendirme yok ama cam filmi var. İşte kabartma şeklinde e, ızgara, radyatörler, yani şurada da işte sinyaller, farlar vesaire, sis farları. O şekilde bir kabartma şeklinde detaylandırma var ama yanı oldukça güzel. Benim hoşuma gitti. Jantlar uyumlu. Bu şekilde. Evet. Şöyle yaptığınız zaman çekici haline geliyor. Sabit kalabiliyor. Evet. Şu şekilde. Şöyle göstereyim.
Evet. Orta hafiflikte. Şöyle yerde de şu şekilde duruyor. Hemen aracımızı şu şekilde koyalım. Evet, genel görüntü bu şekilde. Şöyle yerden. Evet. Duruyor mu diyeceğim ama burada şu an durmuyor. Bu şekilde böyle. Hmm. Evet. Canlandırmaları da, kutudaki canlandırmaları da yapabiliriz. Bu şekilde. Şu anda ben açıkçası uğraşmak, yapmak istemiyorum ama şu şekilde göstermek isterim. Gelelim diğer kutumuza. Evet diyelim. Geldik diğer seriye. Şunları alalım. Evet arkadaşlar. Önce şu detaylardan başlayalım. Hmm, çok tatlı. Çok çok ufak. Yani sanıyorum sörf yapan e, bir karakter, figür diye düşünüyorum. Bu şekilde. Ee, burada da böyle bir deniz dalgası şekli verilmiş gibi. Yani evet. Burada da sörf tahtaları figür canlandırılmış. Burada da böyle güzel tatilini şezlongda uzanan bir tatilcimiz. Evet. Evet, asıl araç işte bu güzel rengiyle detaylarını gördüğünüz Volkswagen aracımız. Yanda da böyle gayet hoş detayları var. Şurada palmiye şekli, Volkswagen amblemi, Locals Only. Ee, şuradaki figürle şöyle uyumlu. Hı hı. Çekicisi römorku olan. Arkada fazla detay yok ama böyle bir araçta da çok fazla detay beklemeyiz diye düşünüyorum. Altı da bu şekilde Volkswagen Transporter Crew Cape. İçi de güzel bir renk, böyle kahverengi bej gibi.
Evet, bu da işte buyurun Matchbox Surf Club'a ait güzel bir karavan çekici. Jantlar Matchbox'ın klasik araçlarda kullandığı tipte. Şöyle bir cam e, açılabiliyordur gerçek hayatta diye düşünüyorum. Kapı. Evet. Güzel detayları olan, fiyatlarını düşününce hoş modeller. Şu, şu şekilde şöyle. Evet. Ya işte canlandırmalarımızı da yaparsak şöyle güzel. Evet. Vay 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 vay. Çok güzel. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Kara borsaya hayır. kırk beş T L'den bir kutu çarpı iki kutu açtık. doksan T L fiyatı var. Matchbox Hıtch Haul serisi Armağan Oyuncak'ta. Görüşürüz hobidaşlar.